Deniz Portföy, Fon Kulübü'nü sunar.
CNBC ekranlarındasınız. Fon Kulübü ile karşınızdayız. Yayın konuklarım bana eşlik ediyor. Yayın ortağım, yayın konuğum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
<laughs> Şebnem Ayabakan bizlerle birlikte Neo Portföy Araştırma ve Kurumsal İlişkiler Direktörü. Şebnem, Onur'a yayın ortağım demeyince alınıyor. O yüzden öyle bir giriş yapma gereği duydum. Bak hemen gülümsüyor, görüyor musun?
Benim de yayın ortağım.
<laughs>
Benim de yayın ortağım.
Herkes burada birbirinin yayın ortağı diyebilir.
Herkes burada yayın ortağı. Sen de benim yayın ortağımsın ya ben senin.
Teşekkürler Şebnem. Fon Turkey kurucusu Onur Duygu da bizlerle birlikte. Şimdi Onur'la biz hemen hemen uzun süredir evet.
Bir şey sorayım mı? Niye siyah? Peki bugün acaba Fenerbahçe Galatasaray beklediğin sonuç olmadı diye mi?
Bak moralini
Ha, ama beklediğim sonucu açıklamamıştım. Bir sonuç da beklemiyordum açıkçası ki öyle de oldu.
Dün bayağı
Berabere bitti. Bir sonuç olarak <laughs> değerlendirmeyebiliriz.
bir birden daha iyi bir şey bekliyordum belki. Belki de.
iki Fenerbahçeli arasında olduğum için mutluyum açıkçası. Ama Galatasaraylı olarak da gurur duydum dün takımımdan açıkçası.
Tebrik ederim her iki takımı da.
Tebrik ederiz ama biz yine sarı laciverte uygun giymeye çalıştık tabii.
Tabii.
Ben yine Mert Yılmaz'ın tavrıyla devam edip çok çok buraya girmeden döndürüyorum hemen konuyu. Şimdi hem yurt içine hem yurt dışına bakalım. Malum artık yılın son ayındayız. Yurt dışında biraz daha temkinli bir tavrı gördük değil mi? Aralığın ilk işlem gününde ama dün içeride bir iştah vardı. Bu iştahın devamını takip ediyoruz. Şimdi tabii bir Noel Baba rallisi. Yani bir beklenti var. Seninle zaman zaman konuştuk ama bunu konuşmak için de biraz daha beklemeye ihtiyaç duyduğunu söylemiştin geçen hafta.
Hı hı.
Değişti mi Şebnem? Şu anda bir yorum yapabiliyor musun mesela bu konuyla ilgili? Neyi bekliyorsun?
Yok, bizde en azından bir tık bankacılık endeksi istediğim, beklediğimi hiç değilse yaptı. Yapmaya da devam edeceğini bekliyorum açıkçası. Bugünkü kararla ilgili, ZK karşılıklarla ilgili bir şeyinden dolayı da değil. Benim beklentimin o çünkü ceteris paribus değiştirmiyor bir şeyi. Olan şeylerin bir güzel bir tonunu, ayarını çekiyor esasında aktif olarak. Yoksa çok fazla bir şey değiştirmiyor piyasa açısından da. Benim beklentim en azından bankacılık sektörünün bu faiz indiriminin, enflasyonun 1,3, 1,2 altında gelme olasılığının satın alınmaya devam edilmesi şeklinde. Tamam, bir gün kaldı, yarın alacağız ama hiç değilse Noel Baba rallisini yurt dışında çok çok deli gibi beklemediğimi söylemiştim. Yurt dışı daha her ne kadar bir tepkime yaptıysa da ki bekleniyordu. Artık oralardan bir toparlanması destek babında gerekiyordu geçtiğimiz hafta geldiği o zayıf destek seviyesinden. Yine de daha tam olarak kurtulmuş, Kendini tamam yukarı trend devam şekline atmış bir noktada değil. Yurt dışı için bu sorduğun soru bu haftanın sonunda önümüzdeki hafta ile beraber daha netleşecek ama yurt içinde bir tık daha olumluyum.
Peki yani burada Fed mi yönü çizecek? Malum önümüzdeki hafta Fed'in faiz kararı var. Yarın istihdam raporu gelecek. Kişisel tüketim harcamaları da Cuma günü gelecek. Mesela bu yani gecikmeli de olsa bu veriler tam anlamıyla bir destek sağlayabilir mi? Nasdaq ve S&P'nin bu arada performansını da tabii ki ekrana getirelim. Lütfen hani buradaki gelinen son teknik de destekliyor mu sorusuna da bize yanıt ver lütfen.
Tabii. Şimdi Nasdaq'ta da S&P'de de baktığımızda esasında ikisi de önceki rekor yaptığı seviyeleri tekrar test ederek geçmeye çalışacak senenin sonuna gelirken. Bu rotasyonla beraber ne kadar olabilecek? Bu arada Bitcoin'de ve özellikle Japon tahvillerinde gördüğümüz hareketlerle beraber Amerikan tahvillerinde de bir satış söz konusu. Bunlar esasında yine likidite ile ilgili sorunun devam ettiğini ve etmeye devam edeceğini gösteriyor. Çünkü QT 1 Aralık itibariyle bitti. Burada da baktığımızda kredi piyasalarında bir stresin devam ettiğini görüyoruz. Dün itibariyle Ekim'in sonunda olduğu gibi yine bu SOF gelişimlerini takip etmeye devam ettiğimizde overnight bu repo fonlamasında talebin fazlalaştığını görüyoruz. Tamam. Geçtiğimiz haftanın sonunda da vardı, pazartesi günü de vardı. Yaklaşık geçtiğimiz hafta Perşembe, Cuma 65 milyar dolarlık, bu pazartesi 85 milyar dolarlık bir tahvil geri alımından mütevellit likidite piyasadan çekildiği için ve bu QT'yi sonlandırdığından devlet almadığı için tabii likiditeye sıkışan fonlar kendileri risksiz şeylerde pozisyonlanmayı tercih ediyorlar. Riskli asetlerden kaçıyorlar. Bu yüzden Bitcoin'in bu kadar can kaybını devam ettiğini görüyoruz. Bu yüzden Amerikan 10 yıllıklarının satışının hep dörtlerin faiz indirecek mi? İndirecek, onu soruyorsak mesela veri çok fazla değiştirecek bir veri geleceğini hiç zannetmiyorum. Aralık'taki faiz indiriminin olasılığı şu anda %80'ler civarında en son. Yine dalgalı olabilir bakın. Yine son dakikaya gelirken 9-10 Aralık'a yine eyvah deyip %40'lara düşüp sonra tekrar %80-90'lara çıkabilir. Bundan sonrası böyle. Çünkü elimizde gerçekten de elle tutulur veriye bağlı analizlerle gidilen bir durum yok. Kaldı ki bunun üstüne Japonya'nın durumundan mütevellit her ne kadar dolar Japon yenine baktığınızda yen çok çok henüz kuvvetlenmemişse de ben daha hızlı kuvvetlenmesini beklerdim.
Ama burada baktığımızda bunun etkisi ne olur dediğimizde başka bir şekilde likiditenin sıkışmasını sağlayan bir negatif faktör, dış etken, riskli varlıklardaki iştahı azaltan bir etken bu da. Bunları bir araya koyduğunda esasında bu kezki Fed'in toplantısı senenin en kaotik toplantısı olabilir.
Peki bu arada mesela Nasdaq ekrana yansıyor. Hani teknik açıdan Nasdaq ve S&P'nin mesela Kasım performansını nasıl yorumluyorsun? Bu Kasım performansını acaba üstüne koyabilecek mi Aralık'ta? Teknik açıdan da bir iki yorumunu rica edeceğim.
Şimdi genelde sezonal olarak baktığımızda mevsimsel olarak Kasım Şükran günüydü, şuydu buydu, çok güzel geçerdi. Biz bunun böyle geçmesini beklemediğimizi likidite sıkışıklığından ötürü olacağının altını çizmiştik. Aralıkta da normalde geçmiş tarihi istatistiklere baktığında 0.73'lük bir artı ile kapama eğilimi var. Bu tabii ortalaması çok daha fazla olabiliyor. 1,5'lara kadar gelebiliyor. Hatta Kasım'da eksi yazdıysa illa Aralık'ta artı yazıyor. Ama ben burada sadece izleyicilerimizin geçmiş test etmiş olduğu ve geçemediği Nasdaq'ın işte rekor seviye 23.800'leri tekrar bir test etme eğiliminde olacağı bir içerik bekliyorum. Bu haftaya mesela baktığında likiditenin sıkışacağı pazartesi günü belliydi. O yüzden Japon yeninin hareketiyle beraber de zaten bir negatiflikte yansımayı gördük. Şimdi bunun devam etmesi biraz daha şeye bağlı olacak. Rotasyonlardaki AI ile ilgili, teknoloji hisseleriyle ilgili negatif fiyatlama devam eder mi? Çünkü mesela MicroStrategy'ye baktığımızda gerekirse borçluluk oranı yüksek olduğu için Bitcoin'lerini deposundaki Bitcoin'lerinden satabileceğini ama buna çok da mecbur kalmadıkça başvurmayacağını söylemişti. Bunun gibi diğer belki AI bağlantılı şirketler de bunu yaparsa diye bir soru işareti, bir bekleme var piyasada.
Peki Onur'a dönelim. Yani yurt dışı ağırlıklı fonlarda son durum ne? Mesela performans nasıl oluşuyor şu anda? Çok bu tablonun yansımasını takip edebiliyor muyuz? Nasıl bir durum var Onur orada?
Evet, kesinlikle aslında baktığımızda bu Nasdaq'taki negatif hava ve o birazcık o özellikle o yapay zeka balon mu sorusunun ön planda olduğunu görüyoruz ve bunun özellikle belli başlı fonlara etkisini görmek mümkün. Zaten şeyde de baktığımızda, tablodan da gördüğümüzde hem yarı iletken fonları hem robotik fonlar, blok zincir fonları ki blok zincir fonları Şebnem'in de söylediği gibi aslında içinde MicroStrategy, Coinbase gibi yani daha böyle Bitcoin'e yatırım yapmayı seven hisse senetlerinin de olduğunu görüyoruz. Onlar çok negatif etkilendi. Yani yılbaşından itibaren aslında iyi getiri sağlayan fonların aslında son ayda oldukça negatif bir getiri sağladığını söylemek mümkün. Burada ne iyi ayrıştı? Sağlık fonları pozitif ayrıştı, sürdürülebilirlik iyi ayrıştı, finans iyi ayrıştı ama finans bence bizim bankacılık hisseleriyle Burada finans diye gördüğümüz fon aslında sadece yabancı değil, yurt içi bankacılık hisselerini de taşıdığı için orada bir pozitif ayrışma görüyoruz. Burada genel olarak aslında yılbaşından itibaren gördüğümüz tablonun tam tersini değerlendirmek mümkün. O yüzden aslında biraz temkinli olmak ya da bu çerçevede biraz daha şey gitmekte fayda var. Yani bir üstten bir alttan alarak gitmekte fayda var gibi gözüküyor. Eğer tabii ki Fed'den bir olumlu şey gelirse, olumlu bir haber akışı gelirse ve teknoloji hisselerine ilişkin bir haber akışı gelirse, ki yıl sonuna kadar gelir mi çok emin değilim ama öncelik bence Fed'de olacaktır gibi gözüküyor. Bu biraz daha Noel Baba rallisini tetikler. Biz geçen aslında hep şeyi konuşuyorduk. Yurt içinde bir katalist yok diye konuşuyorduk. Şimdi yavaş yavaş aslında yurt dışında bir katalist yok noktasına geldiğimiz günlerdeyiz. O yüzden Fed dışında bir şeye odaklanmayacağız diye söyleyebiliriz. Burada tabii şeye dikkat çekmekte fayda var. Enerji mesela çok iyi performans göstermişti ama yapay zeka ile ilgili olarak soru işaretleri enerji tarafında, nükleer enerji tarafında, alternatif enerji tarafında da bir soru işareti yaratmış gözüküyor. O yüzden o elektrikli araçlar, enerji, robotik, yarı iletken, blok zincir bir grup halinde hareket ediyor diyebiliriz.
Şimdi Onur, içeriği konuşacağız. İçeride fon piyasasında para giriş çıkışına da bakacağız. Elbette merak ediyorum Şebnem ne düşünüyorsun, yılı nerede kapatırız diye ama öncesinde kısa bir ara. Efendim Fon Kulübü'ne devam ediyoruz. Şebnem Ayabakan ve Onur Duygu bizlerle birlikte. Şimdi dönelim içeriye. Hem içeride fon piyasasında para giriş çıkışı nasıl oluşmuş aylık ve haftalık tabloda onu anlatalım ve elbette bu risk iştahını acaba nasıl değerlendiriyorsun merak ediyorum Şebnem. Onur, izninle hemen Şebnem'e bir sözü bırakmak istiyorum.
Tabii hazır pozitif şeyi bulmuşken, pozitif risk iştahını bulmuşken onu konuşalım bence.
<laughs> Nasıl yani, gerçekten devamını bekliyor musun?
Artık gerçekten de 2026 için bir şey fiyatlayacaksak bu hani maalesef hiçbir performans alamadığımız 2025'teki bankacılık sektörünün performansının önderliğinde olacak. Geçtiğimiz sene denedik, yaptık bir sonra tekrar yapamadık, beceremedik, tekrar yaptık, tekrar beceremedik. Son gelişmelerde bu serbest fonlara getirilen hiç değilse bazı kısıtlamalarla ben bunun biraz daha BIST 30, BIST 50 şirketlerine kayabilme ümidimi taşıyorum açıkçası. Hani biraz daha sanayimize, kendi genele yayılacak olan BIST'in ağırlıklı olarak fonlarının, bankacılık fonlarının da taşıdığı hiç değilse ağırlıklı sektörlere yönelmesiyle biraz da tabii bir güven kırılması da oldu. Yatırımcısı çok kırıldı BIST'in. Onlara da biraz daha eğer tahvil piyasasına girecek olan yeni girişlerle yabancı tarafından bir tık bir hisse senedine de bir giriş yaptırabilsek Biraz esasında umutluyum ama çok da fazla bir şey beklemiyorum. Yani hani en fazla senenin sonunu nerede kaparız diye sorarsın. Ben 12.500-600'lerden daha yüksek bir şey beklemiyorum açıkçası.
Evet, bu sabah analiste soruda da teknik grafikte de fiyatlamalar üzerinde gittik. Hemen hemen işte 12.000, 12.500 bölgesine denk geliyordu İsmail Güner'in anlattığı teknik grafikte.
Öyle.
Onur, peki yani burada haftalık bazda dilersen önce bakalım fon piyasası para giriş çıkışına. Hisse senedinde yine bir çıkış var ama serbest hisseye ve serbest dövize girişin devam ettiğini görüyoruz. Nasıl değerlendiriyorsun haftalık bazda tabloyu ve tabii bu tablo nereye evrilir?
Enteresan olan hem para piyasasında hem kısa vadeli serbest fonlarda, para piyasası serbest fonlarda bir çıkış var. Haftalık bazda baktığımızda yani bu nereye gidiyor bu para dersek aslında belki de mevduata giden bir paradan da bahsedebiliriz burada. Dövize gitmiyor olması bence olumlu. O noktada onu söyleyebiliriz. Diğer tarafta serbest hisse biraz ayrılıyor. Hem burada arbitraj fonları var. Düşük riskli ve Borsa İstanbul'da artan volatiliteyle beraber getirisi artabilecek ama son dönemde buradaki getirilerin de çok tatminkar olmadığını görüyoruz. Biraz daha uzun vadeli olan bakan yatırımcılar için bence güzel fonlar, arbitraj fonları ama ondan dolayı bir artış değil, daha ziyade serbest hisse senedi fonlarına, hisse ağırlıklı fonlara giriş olduğunu söylemek mümkün ama yine de çok ciddi bir oranda giriş yok. Tahvile ufak miktarda giriş var ki tahvil fonları dün de konuştuk Orkun'la olan yayında. Yavaş yavaş para piyasası fonlarının üzerine getiri olarak geçmeye başladı. %4'ün üzerinde getiriler var. Özellikle uzun vadeli ve orta vadeli tahvil içerikli fonlarda ama dikkatli olmak lazım. Orada hemen haber akışı terse dönebiliyor. Dolayısıyla haftalık bazda baktığımızda yani dikkat çekici olan aslında biraz para piyasası ve kısa vadeli serbestten aynı anda çıkış olması. Aylık olarak bakarsak da aslında döviz fonlarına girişin güçlü olarak devam ettiğini görüyoruz. Bugünkü gelen zorunlu
Evet, aylık tabloyu da alalım arkadaşlar.
karşılıkla ilgili olarak çalışma aslında birazcık düzenleme birazcık daha mevduatları ön plana çıkarmaya yönelik fonlardan da daha ziyade ama fonlar bayağı ciddi bir şekilde özellikle serbest döviz fonlar döviz yatırımcısının şeyini alıyor, ilgisini çekiyor son dönemde. Onu da net bir şekilde görüyoruz. Zaten yılbaşına itibaren yaklaşık 900 milyar TL civarında bir döviz fonuna giriş olduğunu söyleyebiliriz. Genel tahlilde baktığımızda yabancı hisse burada enteresan aylık bazı girişlerde ama işte orada hemen terse dönebilecek bir yapıda söz konusu. Özellikle bu Noel Baba rallisi gelmezse muhtemelen birçok yatırımcı aldığı yabancı hisse fonlarının çıkıyor olacak.
Peki şimdi içeri tabii hisse ve borsa dediğimizde de önemli etki yaratacak başlıklardan biri enflasyon. Malum yarın Kasım enflasyonunu alacağız. Şebnem, nasıl bir etki yaratabilir Kasım enflasyonu? Seninle enflasyon yanlarımız da meşhur <laughs> yaptığın tahminler.
Allah söyletti.
Bir tahmin yaparsan bunda şey olsun, viral olsun da.
1.24.
<laughs> 1.24.
1.24.
Yani bu sefer gerçekten 1.54'ten 1.24'e düşmek zorunda kaldım. Çünkü İTO'nun gelen rakamı, gıda rakamı, bütün bunlara baktığımızda gerçekten de hem giysi tarafında büyük bir ihtimalle çok korkunç indirimler yapıldığı için mesela restoranlara ve oradaki tüketime baktığımda hakikaten yiyecek içecekte çok fazla dışarıda fiyat artışını gözlemlemiyoruz. Biraz sanki sakinlemiş gibi gözüküyor. Oradaki artış oranı azaldı. Gıdadaki son gelen İTO'ya baktığım zaman, İTO gıdaya baktığım zaman da biraz daha 1.24'e doğru evrildi Kasım. Hani olursa bunun da daha aşağısında bana gerçekten sürpriz olabilir. O gelebildiğim en iyimser yer burası Kasım enflasyonu için.
Yani ben bugün 0.91'de dinledim.
De duydun, biliyorum, biliyorum.
Evet, Banu Kıvcı'nın mesela beklentisi o yöndeydi.
Ki Banu tahminleri gerçekten de tutan bir <laughs> analisttir.
Evet, yani CNBC anketinde de, yani bizim 22 ekonomiste gerçekleştirdiğimiz ankette de en düşük beklenti %1. Şimdi %1'in altında da beklentiler var. Şimdi yarın gelecek olan veri yani bu fiyatlama açısından da son derece önemli ki bir miktar değil mi? Şimdi fiyatlama içerisinde yer alıyor. Bankacılık endeksinin de yukarı yönlü hareketi göz önünde bulacak olursak.
Bence bir miktar değil canım. O yüzde 60-70 yer alıyor da demek istediğim, bak şimdi demek istediğim mesela ben ne kadar iyimserdim.
Bayağı mı? <laughs> 1.6 var mı fiyatlamada? Hı hı.
Bundan bir hafta öncesinde de baktığında da ben 1,5'lar civarı bekliyordum.
Evet.
1.54 demiştim <laughs> hatta o zaman. Şimdi iki haftadan beri 1.54'ten ben 1.24'ü fiyatlamadım. En son 2-3 gündür bir 1.24'lere indim. Sonuçta eğer 1'e de inecek, 1'in altına da inecekse orada bir tık daha fiyatlama yapacak yerim var.
Ya peki bunu nasıl bir tepki verir? Yani şimdi bu satın alındı diyorsun.
Bankacılık endeksinde devam eder.
Evet.
Yani bir 0.30 %3'lük, %4'lük daha devam edebilecek yeri var.
Devamlı bekliyorsun.
Hani bugün bilmiyorum negatif seyir var mı bankacılık endeksinde?
Yok, pozitifteyiz.
Pozitif değil mi?
Şimdi pozitif, evet.
Ne kadar pozitif bankacılık endeksi bilmiyorum ama yani dünkü yaptığının üstüne 3, 3, 4 daha yapmaması için hiçbir sebep yok.
Canlı fiyatlamayı da arkadaşlar ekrana getirelim. Dün %3'ün üzerinde kapanışta bir yükseliş söz konusuydu.
Holding de sanki iyi gidiyor.
Holdingler esasında geriden gelecek. Yani onlar daha çok bankacılığın içinde yer aldığı.
Evet.
Şimdi şöyle gelişmeler de var. Her banka ile ilgili holding tarafında da bazı atılabilecek adımlarla spesifik fiyatlanan hikayeler de var. Burada bir tanesi dün biraz daha hızlı geride kalmıştı. İş Bankası'nı kastetmeye çalışıyorum. Hani onların da kendi bu beklentileriyle ilintili haber pozitif akışına denk gelirse bu o zaman %5, %6'ya da çıkar. Olmaması için hiçbir sebep görmüyorum. Bir olsun zaten <laughs> bir zahmet.
%0.31 bu arada yükseliş içerisinde bankacılık endeksi 16.438 seviyesinden işlem görüyor.
Ama dinleniyor şimdi.
Hı hı.
Normal, dinlenmesi normal.
O zaman artık aslında biraz daha BIST 30, temettü ve bankacılık fonlarından, hisse senedi fonlarından konuşmaya başlayabiliriz. Daha BIST 100 dışı değil de artık biraz daha BIST 30 bu holding ve bankacılık.
Ben senle
Aylardır beklentisi Onur'un.
Aylardır bir şey
<laughs>
Hayır, çünkü ben senle hep ben bankacılık endeksi, bankacılık endeksi dedim. 2 hafta evveldi işte Onur'a. Onur biraz BIST 30, biraz hani temettü hissesi fonlarına da bakalım mı diye sordum. Daha henüz mesela onlar da ben fonları aldığım için biliyorum, hiçbir şey yapmadı.
gelecek.
Aldığımız yerden geri çekildi, aynı fiyata geldi.
Gelecek, gelecek.
Daha bir şey yapmadı.
O zaman Onur'a şunu soralım. Yani Aralık Ocak dönemi için, yani hem bu ay hem de önümüzdeki ay için mesela nasıl ideal portföy kurgulanabilir? Burada senin mesela dağılımın nasıl?
Yani ben yine para piyasası fonlarını ağırlıklı olarak tutmayı tercih ediyorum. Yanına arbitrajı koyabiliriz biraz Borsa İstanbul'da eğer şey artarsa, volatilite artarsa. Onun dışında özellikle hisse senedi fonlarını biraz daha ağırlıklı, yerli hisse senedi fonlarını biraz daha arttırarak ağırlığını, yabancı hisseyi kısıp altın gümüşte bulundururum diye düşünüyorum.
Altın gümüş demişken onların da teknik grafiği var. Şebnem lütfen o konuda da bize görüşlerini aktar. Gümüşte zaten net bir hareket var. Yeni zirveyi test etti. Altın keza yine FED yani faiz indirecek beklentisiyle yeniden 4200'ün üzerinde bir hareket söz konusu. Nerede yeni, yani daha doğrusu yılı nerede sonlandırır? Yeni yıla ilişkin beklenti nasıl?
Şimdi gümüşte Amerika'da gelen büyüme verisi, 3. çeyrek mesela büyümesinin de katkısının olduğunun altını çizelim. Resesyonist her ne kadar likidite sıkışıklığı varsa da bu esasında kurumların Fed'in riskli varlıkları kurtarmak için bir piyasaya likidite enjekte etmesi anlamına gelen bir likidite sıkışıklığı değil. Bu nakde ihtiyaç duyan, Fed'de gecelik likidite ödünç almak için %4 faizle ödeyip bunu likidite eksikliğini gideren kurumların getirmiş olduğu. Dolayısıyla bunun şu anda büyümeye çok negatif etkisi yok. Ama dördüncü çeyreğe hükümetin kapanmasının etkileri olduğunda bir tık gümüş, çünkü endüstriyel bir metal ve burada da zaten AI bağlantılı, işte güneş panelleri bağlantılı, diğer bütün teknoloji bataryaleriyle ilgili yalıtkan maddesel olarak da kullanıldığı her türlü ihtiyaçtan ötürü de arz fazlası olmadığı için, üretim şeyi olmadığı için bir ihtiyaç gerçekten de önümüzdeki dönemde olacağı için gümüşe ilgi daha fazla olacak, devam edecek. Bu şu demek değil, bu hafta itibariyle 52,5-54,5 aralığını tekrar kuvvetlendirip sonra 60'lar ve üstüne gitmek içinde bulunmayacak demek değil. Ama altında çok fazla gümüş hareketinde yakınından gidemedi. 4350'leri kırmadan, üstüne geçmeden de yeni ekleme yapmıyorum.
Evet. Şebnem çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim.
Onur çok teşekkürler paylaşımların için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Hoşçakalın.
Deniz Portföy, Fon Kulübü'nü sundu.